Şefimiz sevgili Bülent Tokatlı bugün de bizimle birlikte. Ayvayı e, konuşacağız.
Konu
Ayvadan çok az bir süre faydalanabiliyoruz gerçekten koca bir yıl içerisinde. Aslında çok faydalıymış. Nelere faydalı olduğunu biliyor musun?
evde yaptığımda çekirdeklerini hiç atmam. Kasede biriktiririm.
He?
Biraz su ilave ederim. Ertesi güne o jöle gibi bir kıvam alır.
Evet.
Ondan sonra ben böyle cildime, yüzüme falan boynuma maskeler yaparım.
Şaka yapıyorsun. Cilt maskesi mi yapıyorsun? Ayva çekirdeğinden.
Tabii ki.
Ama yani beyler de bu kadar bakımlı olunca tabii ne hoş değil mi?
Severim. Yani mümkün olduğunca
Yani senden böyle bir öneri duymak güzel güzel oldu.
e, çünkü özellikle mesela portakal kış aylarında üst e, pembe kısmını alırken arada bir zar var.
<laughs>
Aradaki yeri soyuyoruz.
Hı.
Cilde masaj yapıyoruz. iki saat bekletiyoruz. Cildin doğal C vitamini.
O enfes tariflerinle bugün tam bir ayva şöleni olacak. Ama istersen hemen tarife geçelim mi?
Peki. Nasıl isterseniz.
Geçelim, geçelim.
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Siz de hazır mısınız?